Merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Evet, sizlere bugün görmekte olduğunuz gibi tükenmez kalemimle çalışacağım arkadaşlar. Çok harika bir iğne oyası yapacağız. Hemen iğneme ipimi aldım. Bir metreden yirmi santim kadar fazla filan ipim var burada. İğnemle ipimi kalemime yanaştırdım. İğnemi de kalemimin yanına koydum. Bunları birlikte buraya saracağım. Bu şekilde sarıyorum. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane sardım arkadaşlar. Üst üste gelmesin iplerimiz, ona dikkat edelim. Bu şekilde arkasına verdim. Diğer iğnemdeki ipi de altından bu tarafa geçirdim. Bu şekilde arkadaşlar oldu. Bunu içinden çektim. Buraya bu şekilde bir düğüm attım. Evet. Düğümümü attıktan sonra çıkarıyorum arkadaşlar. Sıkı düğüm attım. Gevşemez. Bunu bu şekilde tutuyoruz arkadaşlar. on tane de beş beş ayırıcı alması gerekiyor. Evet. Bu üst taraftakini ben bu şekilde ayırıyorum. Buna buradan sık iğne yapacağım hemen. Sık iğnemi ta dibine, ilk sık iğnemi dibine yaklaştırdım. Gördüğünüz gibi. Daha sonra yanına sık iğneler yapacağım. Evet. Buraya üç tane sık iğne yaptım. Devam ediyorum sık iğne yapımına.
sekiz tane sık iğne yaptık mı buraya yetiyor arkadaşlar. Evet, sekiz tane olmuş. Ben şimdi buraya bir tane kirpik yapacağım hemen. Evet. Kirpiğimin içine giriyorum. Daha sonra dibine iniyorum. Evet, bu şekilde. Yanına bir tane daha. Evet. Hemen yanına bir tane daha yapıyorum. Evet, üç tane buraya sinek kanadı yaptım. Şimdi bu ayırdığım beş vardı. Bu beşimi bu şekilde yukarıdan giriyorum. Bu şekilde yukarıdan girip çeviriyorum. Bir tur çevirdim. Elimle tuttum arkadaşlar. Bu şekilde burada sekiz oldu bu. Göstereyim, sekiz oldu. Buraya hemen sık iğne atıyorum. Evet, bir tane daha sık iğne yaptım. Devam ediyorum. Buraya da evet. Bu kolay modelimizi herkes yapıp örtünebilecek. Şimdi buradaki sekizi bırakıyorum. Yanına geçiyorum. sekiz ortada kalıyor. Sık iğne yapacağım hemen buraya da tekrar. bir, İki tane sık iğne yapıyorum. Buradakinin karşısına denk geliyor. Buraya da kirpik yapıp sinek kanadımı yapmak istiyorum. üç tane yaptım sinek kanadımı. Buraya da sık iğne ile inmek istiyorum hemen. sekiz tane olmuş. Ben bu araya da sık iğne yapıyorum. Ve tamamlandı arkadaşlar. Modelimizin son hali bu şekilde olacak. Evet, bunu yemeniye geçirmesine geçmek istiyorum hemen. Evet arkadaşlar, bu modelimizin iki farklı e, ekleme yöntemi var. İkisini de sizlere göstermek istiyorum. Birisini ipiyle ekleyeceğim. Birisini de bu ipi kesip yeşil ipimizle yazmada e, yeşil dağlarımızı yapıyorken bunu eklemesini göstereceğim sizlere. Evet. Buraya zürafa ile ilerliyorum hemen. üç tane zürafa ilerledim. İsterseniz daha da seyrek yapabilirsiniz. Geri döndüm. Zürafamın içine girerek geri döndüm. Şimdi burada ön yüzü arkadaşlar. Oyamızın burası önü, tersi burası arkası. Ben buradan hemen bu şekilde geçirdim iğnemi. Daha sonra da buradaki zürafama ikili tarafına geçiriyorum arkadaşlar. İpimi öne alıyorum. Bu şekilde çok harika, kolay ve e, çok da sağlam ekleniyor. Sonra bırakıyorum modelimizi. Yerini ayarlıyorum ve bırakıyorum, asılıyorum bu şekilde. Burada sıkı bir şekilde asılıyorum. Bu da sıkı bir şekilde oluyor. Gördüğünüz gibi.
Yani ne kadar sıkı oldu. Tekrar buradan iğnemi arkaya katıyorum. Sonra yan taraftan buradan giriyorum. Buradaki ipim de iğnemin üstünde. Tekrar tek dolayın arkadaşlar. İki dolamada çok sağlam olmuyor. Tek dolamada çok sağlam oluyor bu ekleme. Evet, buradan da asıldım. Daha da sağlamlaştırdım. Hemen zürafa ile devam ediyorum. Dediğim gibi siz aralarını daha da aralıklı koyabilirsiniz. Ben model e, parçasında çok aralı yapmadım. Sık daha güzel görünüyor diye sık yapmak istedim modelimi göstermek için. Burada geri döndüm. Ara dağımızı yapıyoruz. Zürafa yapıyordum, geri döndüm. Galiba kamera dışında kalmışız. Buradaki bir tane kirpiğimi yaptım. Sıradaki zürafaya iniyorum hemen. Sonra yukarı çıkıyorum hemen. Tekrar kirpiğimi yaptım. Sıradaki zürafamıza geçiyoruz. Umarım iyi anlatmışımdır. Faydalı olurum sizlere. Değerli yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Benim için fikirleriniz olumlu veya olumsuz çok önemli. Evet, bu şekilde dağımızı yaptık. Daha da bunu uzatmamız mümkün arkadaşlar. Ben kısa olsun istedim. Siz isterseniz daha da ilerleyebilirsiniz. Bu dağımızın ilerlemesi mümkün bu şekilde. Ben şimdi buraya zürafayla ilerliyorum.
Zürafayla ilerlediğim yere modelimizi tutturacağız. Buradaki modelimizi yaptık, bu motiflerimizi yaptıktan sonra tutturuyoruz. Yeşilimizi yapıyorken buradaki yaptığımda yeşilimizi yaptıktan sonra motifleri yapıp yapıp eklemek için arkadaşlar. Motifleri yapıyorken buradan ekleyerek ilerleyebiliriz. bir, iki, üç. Bir tane daha zürafa yapacağım. Üçer zürafa koyuyorum. Birisine çiçek ekleyeceğim. Burada aynı ara modelimizi yapabiliriz. Da tamam oluyor. Evet. Evet arkadaşlar. Bu motifimi iğneme taktım ucunu. Şimdi burası ön tarafı. Modelimizin yüz tarafı burası. Burası ters tarafı. Oyamın da bu tarafı ön yüz tarafı. Modelimin yüz tarafını ikisini de birbirine kapıyorum bu şekilde. Burada yedi tane zürafa yapmıştım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Dördüncü zürafaya giriyorum ama oyamdan da giriyorum. Hem oyama hem de buradaki zürafaya girdim. Gördüğünüz gibi ipim de buradaki ip de iğnemin üstünde. Alttan da birisini getiriyorum ve buraya bu şekilde ilk düğümümü attım arkadaşlar. Bu şekilde kaldırabiliriz. Ama ben buraya bir tane daha düğüm atmak istiyorum. O düğümün yanına giriyorum hemen. Buradan da göstereyim sizlere. Tek düğüm atalım. Evet, onu da sildim ve oyamızı kaldırabiliriz artık. Bu şekilde de e, çok sağlam tutturmak mümkün. Bunları tekrar yanından aynı zürafaya giriyorum. Yanından bu şekilde giriyorum. İki de dolayıp keseceğim arkadaşlar.
Evet, iki doladım. Kestim. Çok kolay, inanılmaz şekilde de güzel bence. Size de güzel gelir, beğenirseniz yaparsınız arkadaşlar. En detayına kadar anlattım sizlere. Kalemimde yapılıyor bu oyamız. Ben burada sık yaptım. Ay şıkır şıkır çok güzel oldu. Gibi bu ara modellerini uzatmak mümkün. Ben dört tane kirpikli yaptım. sekiz kirpikli yaparsanız buraya kadar gelir. Oyanızın arası genişlemiş olur. Bu şekilde de haliyle de güzel görünüyor. Bu şekilde de çok güzel olur. Evet arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip paylaşımda bulunmayı unutmayalım arkadaşlar. Yepyeni videolarda buluşma dileğiyle. Hoşça kalın.